Merhaba, ben Gamze. Ben bir dil koçuyum. Uzun zamandır yapmayı hayal ettiğim bir adımı aksiyona çevirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Podcast'imin adını esprili bir şekilde coaching koydum. Çünkü bu hem İngilizce koçluk kelimesine karşılık geliyor bildiğiniz gibi. Öte yandan da Türkçe harflerle bizi kucaklıyor. Bölümlerinde eski köye yeni adet dedirten fikirlerimi, dil öğrenme sürecinde kendinize nasıl daha şefkatli olabileceğinizi konuşacağız. Konuşacağız diyorum çünkü her ne kadar burada tek başıma olsam da biliyorum ki dinledikten sonra tüm cümlelerim sizin olacak. Paylaşacağım tüm bilgiler, yıllardır yaptığım araştırmalar, okuduğum kitaplar, katıldığım eğitimler ve en önemlisi seanslarımdan edindiğim tecrübelerimin bir ürünü. Hazırsanız başlayalım. Herkes buradaysa başlayalım. İlk bölümün konusu pek tabii dil koçluğu. Dilerseniz önce koçluk tanımına bakalım. Günümüzün belirsiz ve karmaşık ortamlarında kişinin potansiyelini ortaya çıkarmak için ona ilham veren, onu düşünmeye sevk eden bir süreç koçluk. Bunu yapan kişiye de koç diyoruz bildiğiniz gibi. Koçlar her müşterinin kendi alanında uzman, yaratıcı, becerikli yani tam olduğuna inanıyor. Kısacası koçluk sende bir sorun var gel düzelteyim demiyor ya da şunları şunları yap nasıl da yaşamın yoluna girer vaadinde bulunmuyor. Koçluğun genel tanımı böyle. Peki ya size göre koçluk nedir diye sorsam? Siz yanıtınızı düşüne durun, ben benimkini söyleyeyim hemen. Bana göre koçluk insanı sevmekle başlar. İnsanı keşfetmekle devam eder. Kendimi tanıma yolculuğum, insanı tanıma yolculuğuna evrildiğinde elimdeki verileri kullanabileceğim bir yer aradım. Bu yatkınlık beni koçluk yetkinliklerine götürdü. Önce yaşam koçluğu, ardından da spesifik olarak dil koçluğuna yöneldim. Dünyada ICF akredite dil koçluğu eğitimi veren tek kurumdan sertifikamı başarıyla aldım. Ve bildiğim kadarıyla böyle bir programı bitirip dil koçluğu konusunda hem yazılı hem de şu anda olduğu gibi sesli yayınlar yapan tek Türk'üm.
Konumuza geri dönecek olursak, önce dil koçluğunu geleneksel İngilizce eğitimlerle karşılaştırayım. Böylece sizin açınızdan daha somut olsun. Geleneksel İngilizce eğitimi derken sadece okullardan da bahsetmiyorum aslında. Birazdan bahsedeceğim maddeler çerçevesinde eğitim veren her kişi ve her kurum geleneksel şekilde öğretiyor demektir. İsimleri ne olursa olsun. Şimdi öncelikle öğretmen ve öğrenci konusuna değinelim. Geleneksel eğitim modelinde öğretmen en çok bilen, karşı tarafın bilgisini ölçmek için soru soran bir merci. Siz de bundan önceki İngilizce derslerinizi ya da gittiğiniz İngilizce kursları düşünürseniz 3 aşağı 5 yukarı aynı çerçevedeki bir resimle karşılaşacaksınızdır. Yani bilgi aktarımı yukarıdan aşağıya doğru olur bu modelde. Bu aktarımı ben hayırseverlik ve gönüllülük konusunda da düşünürüm. Mesela hayırseverlik daha yukarıdan aşağıya bir eylem gibi gelir bana. Yani bir nevi bende var, al sende de olsun derken gönüllülük daha eş bir yerden yaklaşır. Koçluk da eşitler ilkesi gereği benzer şekilde bakar öğrenmeye. Koç danışanına sen benim dengimsin der. Hatta bunu ben şu şekilde özetlerim. Sen kendi alanında uzmansın, ben kendi alanımda uzmanım. Yani dil alanında, seanslarda güçlerimizi birleştiriyoruz. Bu bakış açısı geleneksel modele alışkın biz yetişkinlere önceleri biraz garip gelebilir. Hak da veriyorum. Ancak artık öğrenci olmaktan sıkılmadık mı? Yani doğal yeteneğimiz olan dil öğrenmeye dair hiç fikrimiz yokmuş gibi bize dayatılan eğitimlerden yorulmadık mı? Böyle en başından başlayan İngilizce dersleri, daha denk bir model nasıl gelirdi bize? Şimdi bu sorular beni ayrıca materyal konusuna da getirdi. Geleneksel eğitim modelindeki bir başka konu da materyal kullanımı. Şimdi hepiniz gittiğiniz kurslarda verilen kitapları hatırlarsınız. Kursa yazıldığınız gün sizin elinize teslim edilen workbook'u, student book'u olan kitaplardır bunlar. Ve eğitim direktörü olarak çalıştığım bir İngilizce kursuna kayıt olan bir bey birkaç ders sonra bana şunu demişti, hiç unutmuyorum. Madem öğretmen sadece bu kitabı takip edecek, o zaman ben gideyim evde kendi kendime çalışayım. Aslında ne kadar doğru bir serzenişti.
Bu yüzden dil koçluğu seanslarında kitap kullanımı minimumdadır. Neredeyse hiç yoktur diyebilirim. Onun yerine sizin ihtiyaçlarınıza göre şekillenmiş planlamalar vardır. Yani seansların içinde muhakkak bir materyal kullanımı olur. Fakat bu bilindik böyle bir kitaptan bir parça ya da kitaptan bir dinlemenin üzerinden daha çok daha böyle sizin ihtiyacınıza direkt oturan beklentilerinizi karşılayabilecek planlamalardır aslında. Seanslara katılan kişilerin aktif katılımı da önemlidir. Geleneksel eğitim modellerinde olduğu gibi öğretmenin nispeten daha çok konuştuğu ortamlar değildir pek tabii. En iyi İngilizce öğretmeni kendisi çok konuşan değil, zaten sizi çok konuşturan öğretmendir her zaman derim. Şimdi müfredata gelelim. Yine kurslardan hatırlayacağınız üzere ilk dersten son derse kadar neler yapılacağını gösteren bir müfredat paylaşılır sizlerle ya da öğretmen tarafında kalır bu bilgi. Fakat açık konuşmak gerekirse müfredatlardan hiç haz etmiyorum. Son derece masum olan bu yol haritaları herkesi aynı kefeye koyduğu için çoğunlukla da işe yaramıyor. Yani yakın zaman evvel bir danışanımla tanışma görüşmemizde yine bana şöyle bir şey anlatmıştı. Bir kez daha müfredatların aslında özellikle yetişkin eğitiminde pek de iyi bir fikir olmadığını tekrar keşfetmiş oldum. Kişi şirketlerinde bir süredir İngilizce eğitime katılıyormuş fakat verim alamıyormuş. Bu yüzden de biz bir araya gelmiştik. Kendisinin ihtiyacı çok başka bir şeyken sırf B2 müfredatında var diye gelen öğretmen nesli tükenen hayvanları konuşmak ya da teknolojinin zararlarını tartışmak falan istiyormuş. İşte bu tarz konular bakıldığında sanki bize pratik yaptırıyormuş gibi görünse de yetişkin yaşamımızda bir zaman sonra gereksiz zaman kaybı olarak nitelendirilirler. Aslında haklıyızdır da. Bu yüzden dil koçluğu seansları sizin önceliklendirmelerinize göre şekillendirir. Yani sizin programınızda, sizin ihtiyaç listenizde ilk sırada ne varsa seansların konusunda bu belirler bir yerde bakıldığında. Şimdi biraz böyle iştahlı iştahlı geleneksel İngilizce eğitimler ve dil koçluğu seansları arasındaki genel farkları anlattım. Fakat dil koçluğunda şahsen en çok sevdiğim şey öğrenene gerçek bir otonomi sunması.
Yani öğrenen kişi çocuk ya da yetişkin olsun, mevcut sistemdeki çoğu eğitim size seçme özgürlüğü pek sunmaz. Yani ben de benzer yollardan geçmiş biri olduğum için biliyorum. Kendi seçme şansımızın çok olmadığı eğitimlerdi bunlar. Fakat yetişkin öğrenenler öğrenme sürecine aktif bir şekilde katılmaya eğilimlidirler. Yani katkıda bulunmaktan hoşlanırız biz eğitimin içinde. Şimdi keyif aldığınız şirket içi eğitimlerinizi düşünün. Hepsinde tek bir ortak tema var, değil mi? Siz de en az eğitmen kadar çaba harcayıp katkı sundunuz o eğitime. Ayrıca yetişkin olarak bizler kendi kararlarımızı vermeyi de tercih ederiz. Yine bu yetişkin dünyamızın gerekliliklerinden biridir. Karar vermek, bilgi toplamayı, bu bilgileri analiz etmeyi, alternatif kararlar oluşturmayı ve her alternatifin sonuçlarını değerlendirmeyi, sonunda da en uygun olanı seçmeyi gerektirir. Bununla beraber dil koçluğu seanslarında da öğrenme ve öğretme de hiç yok değildir. Yani kendi seanslarımda zaman zaman bir bilgiyi yeniden öğretmem, bir ifadeyi düzeltmem ya da bir kuralı hatırlatmam gerekebilir. Fakat seansların küçük bir kısmını bu şekilde götürürüz. Ve işte geldik bu bölümün sonuna. Olabildiğince böyle tek kayıt üzerinden gitmeye çalıştım. Dolayısıyla böyle bazı yerlerde heyecanlanmalarım, dil sürçmelerim olmuştur. Bu noktada affınıza sığınıyorum. Dil koçluğu hakkında birçok şey paylaştım ve umarım sizin için bilgilendirici, ilham verici bir deneyim olmuştur. Her bölüm sonunda size meraklı bir soru da hediye edeceğim ve bu haftanın sorusu şu. İngilizce öğrenmeye yeniden başlayabilseydiniz neyi farklı yapardınız? Yanıtlarınızı merakla bekleyeceğim.